Merhaba. Bugün ebob dikdörtgen zemini karelere bölme soruları ya da fayans döşeme soruları nasıl çözülür onu öğreneceğiz. Elimizde gerçek bir yüzeyimiz var. Kısa kenarı 20 santim olan. Bakın şöyle 20 santim. Ve uzun kenarı şöyle 30 santim olan gerçek bir yüzeyimiz var. Biz bu dikdörtgen şeklindeki yüzeyi olabilecek en az sayıda etiketle kaplayacağız. Etiket sayımızın en az olabilmesi için bizim karelerimizin olabilecek en büyük uzunlukta olması lazım. Ve bunu bulmamız için de ihtiyacımız olan şey ebob bulma. Neyin EBOB'unu bulmamız gerekiyor? 20'nin ve 30'unun, yani kısa kenarı 20, uzun kenarı 30 olduğu için bu dikdörtgenin EBOB'unu bulmamız lazım. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. 20 ile 30'un EBOB'unu bulacağız. Hemen 2'ye bölerek başladım. 20'yi 2'ye böldüm 10. 30'u 2'ye böldüm 15. Her ikisi bölündüğü için 2'ye aldım. 10'u 2'ye böldüm 5. 15 bölünmedi. O yüzden 2'ye alamadım. Artık 2'ye bölünecek hiçbir şey kalmadı. 15 3'e bölünebilir. 15'i 3'e böldüm 5. 5 bölünmediği için aynen indim. Yalnız 5 bölünmediği için 3'e 3'ü yine alamadım. 5'i 5'e böldüm. Her ikisi bölündüğü için bu 5'i de aldım. Ve işlemim bitti. 2 ile 5'i çarptım. 10 buldum. Bu bulduğum 10'un birimi ne diye sorarsanız, buralar santimetre cinsinden verildiği için sizin bulduğunuzda 10 santimetre. Bu 10 santimetre ne demek? Sizin bu dikdörtgen yüzeyi döşeyeceğiniz etiketlerin ya da yapıştıracağınız etiketlerin bir kenar uzunluğunun kare şeklinde olması gerekiyor. 10 santim olduğunu buluyorsunuz. Şimdi daha önceden bir hazırlık yapmıştık. Şuraya bir bakalım. Şu karenin uzunluğu 10 santim. İki tane kenarını da ölçelim. Bu şekilde 10'ar santim olduğunu buldum. Şimdi ben bu zemini bu kare etiket olduğunu kabul edelim. Bunlarla döşeyeceğim. Kaç adet kare kullanacağımı nereden bulacağım? Şimdi bunun bir kenar uzunluğu eğer 10 santimse, uzun kenarımda 30 santim olduğuna göre buraya kaç adet kare kullanmam gerekir? Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi burayı tam 3 adet kareyle kaplamamız gerekiyor. Peki kısa kenarı 20 santim olduğuna göre oraya kaç adet kare kullanabilirim? Bir tane buradaki mavi karem var. İkinci olarak kırmızı kareyi koyuyorum.
Ve bu şekilde sorunun cevabının 6 olduğu çıkıyor. Tabii ki siz böyle sürekli bir şeyleri deneyerek yapmayacaksınız. Siz bu cevabı nasıl bulacaksınız? Hemen ona bakalım. Bulduğumuz şey EBOB'tu. Karenin bir kenar uzunluğu, onu şöyle yazalım. Karenin bir kenar uzunluğu eşittir ebob. Yani bulduğunuz ebob size karenin bir kenar uzunluğunu verdi. Peki ben buraya kaç adet kare kullanacağımı? Hemen şöyle yapalım. Kullanılacak kare sayısı eşittir. Hemen yazıyorum. Dikdörtgenin alanı. Genellikle bu zeminler hep dikdörtgen şeklinde olur. Bu tarz sorular aynı şekilde verilir hep. Dikdörtgenin alanı bölü karenin alanıdır. Daha güzel bir şekilde yazmak istersek, daha açıklayıcı. Dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıdır. Karenin alanı ise ebob çarpı ebob. Yani asıl önemli olan bölümü şurası. Siz dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarını, yani 20 santimle 30 santimi çarpıp bunu karenin bir kenarını bulmuştuk 10 santim olarak, yani ebob olarak. 10 çarpı 10'a bölüyorsunuz. Sadeleştirme işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Sıfırı, bu sıfırı bu sıfırla, bu sıfırı bu sıfırla götürerek 2 kere 3'ten 6 bölü 1'den 6 tane kare kullanacağınızı bulabilirsiniz. Bir tane daha soru çözelim bununla ilgili. Şimdi şu sorumuza bakalım. Yine aynı tarz bir soru. Bir banyonun uzunluğu 500 santim, genişliği 300 santimdir. Banyonun tabanı kenar uzunluğu en büyük ölçüdeki kare fayanslarla döşenecektir. Bu iş için kaç fayans gerekir? Bazen en büyük diyor, bazen en az diyor, en küçük diyor. Bunlar da aklınız karışıyorsa en büyük ölçüde kare fayanslarla döşeyecekseniz zaten sizin en az sayıda fayans kullanmanız gerekir. Ya da tam tersi en az sayıda fayans kullanmak istiyorsanız en büyük ölçüdeki fayanslarla çalışmanız lazım. Yani bunların hepsi bize EBOB'u anlatıyor. Zaten başka türlü de sorulmaz. Ne yapacağız? Dikdörtgen zeminimiz var. 2 adet de kenarımız var. Biz bu iki kenarın EBOB'unu bularak sorumuzu çözmeye başlayacağız.
Şimdiye kadar size gösterdiğim yöntemlerde 2'ye bölmekle başlarsak çok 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 uzun olur. Artık siz ebob konusunda bir sürü şey öğrendiniz. Şöyle düşünebilirsiniz. Bu size vereceğim ilk ipucu olacak. İşinizi kolaylaştırmak anlamında. 300'ün ve 500'ün aynı anda bölünebileceğini düşündüğünüz bir sayı varsa, farkındaysanız ikisinde de 2 adet sıfır var. Yani bu ne ile bölünebilir? İkisi birden 100 ile bölünebilir. İkisini aynı anda bölünecek sayı olarak düşünebilirsiniz. Mesela bunlar birer sıfırlı olsaydı, 30 ve 50 olsaydı bu sefer 10'a bölünebilir diye düşünebilirdiniz. 300 ve 500'ü 100'e bölüyorum. Burada 3 kaldı. Burada da 5 kaldı. 3'ü 3'e bölüyorum tekrar 1. 5'i 5'e bölüyorum 1. 1'e ulaştığım anda işlemim bitti. Her ikisini de bölen tek sayı şu. 3 ve 5 aynı anda bölmedi sayıları. Demek ki benim EBOB'um 100. 100 neydi birim cinsinden? 100 santimetre. 100 santimetreden kastım ne? Şu 300 santime 500 santim olan banyoya döşeyeceğim fayansların kenarları, kare şeklindeki fayansların kenarları 100'er santim olacakmış. Peki kaç adet fayansa ihtiyacım olduğu sorusunu nasıl buluyordum cevabını? Bir daha söyleyelim. Dikdörtgenin alanı bölü fayans sayısı diyelim. Dikdörtgenin alanı bölü karenin alanı. Hemen dikdörtgenin alanını bulalım. 300 çarpı 500. Peki karenin alanını nasıl bulacaktık? EBOB çarpı EBOB. Bulduğumuz EBOB karenin bir kenarı demekti zaten. 100 çarpı 100. Yine benzer şekilde bir önceki sorudaki gibi sıfırlarımızı sadeleştiriyorum. 3 ile 5'i çarpıyorum. 15 tane fayans gerekiyormuş bize arkadaşlar.